Değerli katılımcılar, MARTECH STACK kurulumu entegre büyüme altyapısı oturumunda CRM sistemlerinden e-posta otomasyonuna, ürün veri akışlarından performans ölçümlemeye kadar pazarlama teknolojilerinin birbiriyle nasıl entegre çalıştığını öğreneceğiz. Doğru kurgulanmış MARTEK altyapısıyla markaların sürdürülebilir büyüme sağlayan stratejik modellerini keşfedeceğiz. Oturumumuzun konuşmacısı SalesArt kurucu ortağı Sayın Hüseyin Öğüt. Kendisini sunumlarını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Geliyor mu acaba sesim? Geliyor. Herkese merhaba. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum hepinizi. Ben de sevgili Nermin en son teşekkür etti. Ben de önden teşekkür edeyim. Herkese buraya davet eden, emeği geçen bu etkinlik için herkese, Ticaret Bakanlığımız başta olmak üzere teşekkür ederim. Biraz pazarlama otomasyonlarını aslında bugünkü konuşmacıların birçoğunda dönüşüm optimizasyonunu, sepet sayfasını çeşitli hem her anlamda, dijitalleşme anlamında birçok konuyu konuştuk. Ben de dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Ben Segmentify'ın yaklaşık 6 sene ülke müdürüydüm. Şimdi ülke partneri olarak devam ediyorum. SalesArte'de bir satış evi. Ne yapar SalesArte? Yazılımlarını satmaya çalışan, markalara götürmeye çalışan teknoloji şirketlerinin aslında ürün ve hizmetlerini markalarla buluşturan bir yapımız var diyebilirim. Üstteki fotoğraf benim çektiğim bir fotoğraf. Bayağı da oldu. Bir Anıtkabir ziyaretime çekmiştim. Beni ekleyin lütfen LinkedIn'de. Bunu niye özellikle gösteriyorum? LinkedIn'i konuşan konuşmacılarımız oldu. Eğer dijitalde bir iş yapacaksanız LinkedIn hala kirlenmemiş, en iyi network'ünüzü aslında bulabileceğiniz, işte Ömer Barbaros Şişe, Hasan Başkan'a, bana, hepimize ulaşabileceğiniz hala kirlenmemiş bir yer. O yüzden dijitaldeki herkese bunu kendimce tavsiye ediyorum. Bunu aslında sunumumda yoktu. Bugün ekledim. Sebebi de şu, dünden beri tabii e-ihracat konuşuyoruz. Ama e-ihracatın e-ticaretin bir bölümü olduğunu da tabii unutmamamız gerekiyor. E-ticaretin de ticaretin bir bölümü olduğunu unutmamamız gerekiyor. Nereye geleceğim? Ticarette belirli kurallar vardır. Malı alırken kazanırsınız, iş ahlakı önemlidir, borcunuza, alacağınıza sadık olmanız gerekir gibi gibi gerek ahilik kültüründen, gerek global anlamda, ticaret anlamında hepimize öğretilen şeyler var. Bunların hepsi gerçektir. Dolayısıyla e-ticaretin ve dinamiklerin içinde hep bunlar vardır. Müşteriyi tanımanız gerekir. Datanızın sağlıklı, verimli ve ölçülebilir olması gerekir. Bunun yanında tabii ki çalışanlarınızın mutlu olması gerekir. Normal ticarette bize tavsiye edilen neyse, e-ticarette de e-ihracatta da aynı şekilde olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum.
Bir harita. Yaklaşık 8.000 tane data var. 2020'nin haritası MARTEK, yani pazarlama teknolojileri firmalarının tüm dünyadaki yayılımı, hepsi farklı farklı bölümler. Yani okumak zaten çok mümkün değil. Bunu niçin söylüyorum? Herkes Google'ı, Meta'yı, Facebook'u, Instagram'ı konuşuyor tabii ki doğal olarak. Hayatımızın her yerinde Amazon'u konuşuyoruz, Etsy'yi, Zalando'yu konuşuyoruz ama pazarlama teknolojilerinde on binlerce firma birçok markanın, birçok teknolojinin aslında sağlıklı çalışmasını, ölçülebilir olmasını, aynı zamanda da kullanıcı ve marka açısından da daha verimli olmasını sağlıyor. Bunu göstermemin sebebi de şu, reklamı konuşuyoruz, Meta'yı, Google'ı konuşuyoruz. Hasan Başkan da sabahki oturumunda söyledi. Bende o veri yoktu ama üzüldüm. En az CRM'e yatırım yapan ülkelerden biriymişiz. Reklamı yapmayı çok seviyoruz. Herkes bir influencer'a, artık daha faturalı oldu ama ben 1 milyon lirayı çantayla influencer'a teslim eden marka biliyorum. Ama 1 milyonu hala T-Soft'a, TJMax'a ya da Segmentify'a, Insider'a ya da herhangi bir pazarlama teknolojisine, hatta ajansına, yani AHB denilen ajans hizmet bedeli tarafında pazarlıklar kıyamet gibi yapılırken maalesef harcanan para tarafında gerek açık hava gerek televizyon bunlar çok fazla yapılmıyor. Segmentify'ın ülke partneri olarak buradayım ama bunu Segmentify sunumu olarak görmeyin. Yanıma Insider, Related'ı, Persona Click'i, Revotas'ı, Setrov'u, hepsi dostlarımız, arkadaşlarımız, hepsini alarak konuşuyorum. Simple'ı da ekleyeyim, hatta hem eski Insider ve Simple'da çalışanıyım. Burada derdimiz, sevgili Nermin de bu arada biz onunla da çalıştık. Bir case'im var, hatta oradan buraya geçeyim. Onlarla çalıştığımızda sepet sayfamızın, bir fiyat karşılaştırma sayfamız şirketindeydim. Sepet demeyeyim aslında, ürün sayfamızı yarı yarıya değiştirmiştik kullanıcı deneyimleriyle. Tabii ki teknoloji çok önemli. Kullanıcınızın mouse hareketleri, ısı haritaları, bunları ölçün. Ama ne olur bir markanız varsa bir online'da, bir arkadaşınıza ya da bir müşterinize bence o mülakatlar, hatta fiziki mülakatlarla siteme girip 100 lira sana para veriyorum, hadi bana bir alışveriş yap deyip gözlemlemenizi çok çok arzu ederim. Örneklerle de gideyim aslında. Pazarlama otomasyonu ne yapar? Benim sahada İstoç'a gittiğimde, Tahtakale'ye gittiğimde işlerini çok iyi yapan ama dijitali de öğrenmek isteyen patronlara derdim şudur demeye çalıştığım. Sizin bir altyapınız var. Bu altyapı T-Soft, TJMax, İKAS, Ideasoft. Herkes Shopify konuştu ama Türk markalarımızı da önemsemek lazım. Orada hepsi Türkiye'den çıkmış kıymetli değerlerimiz. Onlar altyapı, bizim gibi yapılarda üst yapı diye anlatmaya çalışıyorum. Çünkü onlar altyapı, binanın kolonları, sepet sayfası, ürün sayfası, vitrin, bunların hepsini onlar ayakta tutmak zorundalar. Ama biz sabun köpüğü işleri, bugünkü kampanyayı, hayırlı cumalar demek için, günaydın demek için, iyi bayramlar demek için, mutlu yıllar demek için farklı farklı mesajları yapabildiğiniz yapıları aslında pazarlama otomasyonu ve dönüşüm optimizasyonu tool'u. Yani az önce sevgili Nermin'in de anlattığı o kullanıcı deneyimine de etki eden dönüşüm optimizasyonu tool'ları diyebiliriz. <clears throat> Yapay zekayı konuşuyoruz çok uzun zamandır. Biz Segmentify'da çok eski dönemlerden beri gerek LLM gerek makine öğrenme sistemlerini kullanıyoruz. Bu anlamda da çok yakın olduğumuz yapılar. Yapay zekayı da ufak ufak denemeye başladık. Ama bir şundan korkmamak lazım. Yapay zeka tüm işimizi almayacak ama birçok angarya işi, birçok yapmakta zorlandığımız, üretirken zorlandığımız, işte içerik yazmak gibi, fotoğrafları optimize etmek gibi ya da reklam optimizasyonu gibi şeylerin birçoğunu yapacağını söyleyebilirim. Dolayısıyla ben şu anda kendimce yapay zekaya tam olarak inanmıyorum ama yapay zekasız da kalmıyorum. İstanbul'dayım ben. Geçenlerde yapay zekayı ilk kullanan firmalardan biri Google, tabii ki Google Maps. Yolumu kaçırdım ve 10 dakika yolum kısaldı. Şimdi bana kimse yapay zekanın müthiş çalıştığını henüz anlatmasın. Belki 10 sene sonra olur ama hala ben bunları bireysel olarak yaşıyorum. Sizi <laughs> 1 Haziran 2002'ye götürmek istiyorum. 2002'den sonra doğanlar var mı aramızda? Dün öğrenciler vardı bayağı. Var, müthiş. Şimdi e-store'u hatırlayanlar var mı? E-store'u hatırlayanlar var, süper. Yaşlar ortaya çıkıyor. İşte 2000'li yıllar. E-Store bir İş Bankası iştirakiydi. Çok da güzel işler yaptılar. Zaten oradaki kurucu ekip, Gülfemler, İziler, Can Beyler hepsi güzel işler de yaptılar. Şunu anlatmak için bunu koydum. Şu an e-Store'a en yakın markalardan birini Teknosa ya da D&R gibi düşünebiliriz. Hala bir dikdörtgen sayfa var önümüzde. O zaman mobil ticaret yoktu. Cep telefonlarında böyle bir ticaret söz konusu değildi ama hala masa üstüne girdiğimizde hala bir dikdörtgen. Solda kategoriler, üstte ana menü, ürünler. Sezen Aksu'nun kaseti var bu arada. 6 milyondan 5 milyona düşmüş o zaman. Bakın bannerlar var, sağda haberler var. WorldCard'ın hala rengi aynı. Dolayısıyla geldiğimiz 23 sene mi olmuş? 23 senede çok büyük değişen bir şey yok. Yani sayfalar aynı, ürün var, sepet var, kullanıcı var, reklam kaynağı var. Dolayısıyla dönüşen çok şey var ama ana iş hala bir domainimiz var, bunun rafları var, ürün var ve kullanıcı var. Fiyatınız iyiyse, aradığını hızlı buluyorsa, doğru zamanda doğru kişiye doğru mesajı gösterdiyseniz, gönderdiyseniz ürününüzü satmak çok zor bir iş değil. Ama Altyapılara döneyim. Doğal olarak altyapıların verdiği hizmet genelde statik hizmetler. Yani altyapı size bir ürün bloğunu ana sayfasına koyabilirsiniz. İşte T-Soft'ta, TJMax'ta, diğerlerinde, Ideasoft'u da katalım. Ama bunu kişiselleştirmek çok kolay değildir çünkü onların ana işi bu değildir. O yüzden bizim gibi firmalar devreye giriyor. Ne demek istiyorum? Burada işte 7-8 tane kullanıcı var. Hepsinin ayrı ihtiyaçları, ayrı cihazları, ayrı paraları, ayrı bütçeleri var. Dolayısıyla düşünsenize parmak izimizle ya da yüzümüzle telefona okutuyoruz. Hepimiz ayrı bir bireyiz, farklı DNA'lara sahibiz. Ama buradaki herkes, şimdi ben size desem ki arka kapıda bir tır yanaştırdım, 10 liraya bebek bezi satıyorum desem, kaç kişi alır? Ya da kaç kutu alabilirsiniz yani? Çocuğu olan birileri varsa ya da yakında çocuğu olacak birileri varsa, yeğeni, komşusu falan, bunları geçelim. Geri kalanlar alamaz. Dolayısıyla statik bir yapıda sizin hiç ilgisini çekmeyecek ürünleri, kampanyaları bir kullanıcıya göstermeniz çok büyük maliyet. Biz burada diyoruz ki, biz derken bütün pazarlama otomasyonu şirketlerini yine yanıma alayım. Biz diyoruz ki segmente göre, kategoriye göre, ana göre. Hüseyin bugün ayağı 42 numaradır, kendine ayakkabı alabilir. Ama yarın arkadaşına 40 numara ayakkabı da alabilir. Bu Hüseyin'in ayak numarasının değiştiğini göstermez. Ama kullanıcı segmentinin oradan farklı bir alana kaydığını gösterir. Bunu niye söyleyeceğim? Şimdi parmak izi ve ayak izi farkıyla aslında anlatacağım. Kişiselleştirme tarafında <clears throat> neden biz burayı önemsiyoruz? Müşterimizi tanımamız lazım. Müşteriyi tanımazsak müşteri kaybolur gider. Benim hep kullandığım kasap ve kuaför örneği vardır. Hep aynı kasaptan et alan kişileri görebilir miyim salonda? Değiştirmiyoruz diyenler. Güzel. Hep aynı kuaföre giden hanımefendileri görebilir miyim? Taşınsa da, evlense de başka. Beyefendileri görebilir miyim? Aynı berbere gidiyorum. Uzakta olsa. Neden? Çünkü bizi tanıyor. Kelleyi tanıyor. Ne istediğimizi biliyor. Sohbet ediyoruz. Nereli olduğumuzu biliyor. Hangi takımlı olduğumuzu biliyor. Ve biz oraya gidiyoruz. Dolayısıyla biz müşterimizi tanırsak, o da siteye girdiğinde kendine uygun. Bir de pet shop örneği vereyim. Evcil hayvanı olan var mı? Süper. Pandemide çok arttı zaten. Sizin kediniz var ama köpekten korkuyorsunuz. Yani bir köpek resmi görmekten bile korkabilirsiniz. Ya da ilgilenmiyorsunuzdur. Pet shop mağazasından bahsedelim. Pet shop'ta kertenkele yemi de var, balık yemi de var, kedi maması da var, kedi kumu da var. Dolayısıyla bir pet shop firması kullanıcısının kedi sahibi olduğunu, hatta ufak CRM uygulamalarıyla onun ismini, kedisinin doğduğu tarihi, bu tarz bilgileri alıp ismine özel bir mailing yaptığında boşuna hiç köpek maması yollamasına gerek yok. Köpek maması yoksa eğer, satmıyorsa. Ha, yılda bir kere koyabilir. Ona da geleyim. Doğru, dibine kadar da kişiselleştirirsek orada da başka neleri sattığımızı da gösteremeyebiliriz. O anlamda hem pazarlama optimizasyonu için hem manuel güncellemeleri, ya işte bu hafta yağmur yağacak, ben çizme koyayım da çizme satsın. Ay yağmur geliyormuş, şemsiye koyalım. Gelmedi yağmur, şemsiye orada kaldı. Olsun, bırakın otomasyona. Şemsiye bakan şemsiyeyi alsın, o hafta çok satsın, gelecek hafta kar yağacaksa, millet kar zinciri bakmaya geliyorsa, onlar daha çok trafik alıyorsa, pazarlama otomasyonları bu hafta siz hiç ellemeden ana sayfanıza ya da kategorinin en üst sırasına bırakın o ürünü koysun. Tek tek maddelere gitmeyeyim, fotoğraf çekenler de oldu ama hepsinin üstlerinden geçebiliriz. <clears throat> Bunu biraz ben çalıştım ama biraz aktarmak gerekirse top bir funnel düşünün. Zaten funnel'ı bütün pazarlama kampanyalarında ya da bütün trafik ölçümlemelerinde kullanıyoruz. Genel bir kullanıcı kitleniz var. Bunların tümünü makro ve mikro segmentlere ayırmanızın önemi çok önemli. Bu pazarlama kampanyası yaparken de, dokunurken de çok önemli. Müşterinin hassasiyetleri olabilir. Dolayısıyla sizin hem lokasyonlarını, hem cinsiyetlerini, hem diğer bilgilerini bilmeniz, sahip olmanız çok çok kıymetli. Dolayısıyla müşteriyi tanıdığınızda, ona çeşitli hatırlatmalar yaptığınızda ve çeşitli tavsiyelerde bulunduğunuzda, o tavsiyeler de müşteriyle ilgili konulardaysa bir şekilde bir bakıyorsunuz sepete kadar gitmişsiniz. Ben yine bir metaforla şöyle aktarmaya çalışayım pazarlama otomasyonlarının yaptığı işi. Aslında bir satıcı efekti. Bir mağaza düşünün, muhteşem. Vitrini var, güzel kokular var, ışıklar var ama satıcısı yok. Siz gidip bir şeyi aramaya bulmaya çalışıyorsunuz. Tam da bu noktada pazarlama otomasyonları devreye giriyor. Bu ürün önerisi Amazon'un ilk yaptığı ve en iyi yaptığı işlerden biri. Birkaç örnek verdim. Bu bir ayakkabı ama bir iş ayakkabısı. Dolayısıyla çelik burunlu bir ayakkabı. Burada mavi yakalı kimse yok. Onlara da büyük saygım var bir işçi çocuğu olarak. Onların işte benzin istasyonundaki pompacıların, araba tamircilerinin, fabrika işçilerinin giydiği bir ayakkabı. Ben şu an size bunu çok ucuz desem, etrafınızda bunu kullanacak birisi yoksa sizin için hiçbir şey ifade etmeyebilir. Dolayısıyla neden herkese aynı sayfayı ve ürünü gösterelim diyoruz. Parmak izi ve ayak izi. Parmak izimiz değişmiyor ama ayak izimiz değişiyor. İkisi de önemli izler. Parmak izimiz bizim genel işte cinsiyetimizin vesaire, oturduğumuz lokasyonun belki çok uzun süreler. Bunlar da değişebilir bu arada. Ama Çok uzun süreler değişmediği konular ama ayak izi kısmı dediğim gibi bugün çocuğunuza bir şey alabilirsiniz, yarın annenize, öbür gün kendinize. Dolayısıyla o bıraktığınız ayak izleri üzerinden firmaların ilerlemesi çok çok kıymetli. Yine Nermin'e pas atayım. Müşterilerimizden biri Bauhaus. Bir search box tasarımı bu. Biz ve bizim gibi şirketler uçtan uca search box'ı da modernize ediyoruz. Ne demek bu? Gardırop yazdınız ama gardolap, gardolap, kardolap, kardrop, biz onlarca şey gördük. Hatta illa yanlış olmasına da gerek yok. Bir pantolon satıyorsanız bu pantolona kot pantolon yazdınız. Ama insanlar denim pantolon diye arıyor. Ya da jean pantolon diye arıyor. Sizin sitenizde, o ürün title'ında, speklerde jean kelimesi geçmiyorsa ya da search box'ınızda, ey search box, kot yazanlara ya da jean yazanlara, jean ve denim yazanlara kot seçeneklerini de göster gibi bir sinonim ya da typo göstermediğiniz durumda o müşteriyi kaybetme riskiniz çok çok fazla. İki tane search box örneği, birkaç ürün gezdikten sonra search box'ın değişip dolayısıyla 10 bin, eğer çok ürün satıyorsanız biz search box'ın da kesinlikle bir pazarlama otomasyonuyla desteklenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Müşteri yolculuğu hepimizin konuştuğu çok çok önemli. Burada şeyi söylemem lazım, ben de şeye katılıyorum. %1 başarıdır diyoruz. Ben bunun külliyen yalan olduğuna, Google'ın, Meta'nın bize dayattığı bir, eski bu işi kuranların dayattığı bir yalan olduğuna inanıyorum. Değil %1, ben %4 dönüşümü olan siteler biliyorum. Tabii ki ürün sayısı az, tabii ki daha niş sektörlerdeler ama %4, 5, 10'lara kadar giden dönüşüm oranları var. Siz ölçülebilir olmak sadece bütün teknolojilerin bacağını sıkmak olmasın en başta. Çünkü her şeyi ölçemezsiniz. 10 tane reklama tıklar, gider mağazanızdan alır. Mağaza müdürü der ki ben sattım. Ya da oradaki satıcı der ki ben sattım bunu. Olur mu ya, ben 10 kere ziyaret ettim, kaç tane reklama tıkladım ve öyle geldim. Dolayısıyla müşteri yolculuğunda bunu böyle bir sürekli dönen bir çark gibi düşünün aslında. Müşterimizi tanımadan, onlara özel bir kampanya, bir mesaj kurgusu olmadan onları tekrar içeriye çekmemiz çok çok mümkün olmayabiliyor. Bu MediaMarkt'ta yaptığımız bir örnek. Birkaç ürün gezmiş kullanıcı, tekrar ana sayfaya gelmiş. Aslında bir satıcıyı düşünün, elinde bir tepsi var. Siz mağazada geziyorsunuz, o elinde bir tepsiyle, bir seçkiyle sizi takip ediyor gibi düşünün. Gamification, dünden beri birçok şeyi izliyorum, oturumu. Pek bahsedilmedi. Çok önem verdiğim bir yer. Hala çarkıfelek deli gibi çalışıyor, inanın bana.
Herkesin korktuğu Temu, Türkiye'ye neredeyse e-ticareti öğretti Çarkıfelek'le. Şu an Trendyol'un yeni reklam kampanyası var. Kocaman çarkı göstermişler. Hatta açık havada çarkı gösterdiklerini Vodafone'un da kullandığını hatırlıyorum. Oyunlaştırmayı her yerde kullanın. Kazı kazan olur, çarkıfelek olur, başka bir şey olur. Bunu da yine pazarlama otomasyonlarıyla yapabilirsiniz. Bunu bu arada hepsini ayrı ayrı yapan küçük firmalar da var. Onlar da aynı şekilde. Bu da bir İrlanda'da Christmas zamanında yaptığımız segmente özel farklı bir kampanya örneği. Kişiselleştirme ve segmentasyonda en önemli örneklerimden bir tanesi Netflix. Ben çok iyi bir platform televizyonu izleyicisi değilim. Hala ben eski reklamları, dizileri, haber programlarını izliyorum karasal yayında. Ama Netflix çok güzel bir iş yapıyor. Bir, tek bir hesap üzerinden birkaç tane kullanıcı oluşturuyorsunuz ve çocuğunuzun ne izlediğini, neyi beğeneceğini ya da sizin ne izlerken annenizin ne izleyeceğini görebiliyorsunuz. Bugün bir Netflix örneği verildi galiba. Bakın, iki ayrı kullanıcı, aynı film, Godfather. Muhtemelen biri erkek, biri kadın. Çünkü gelinlik kadınlar için çok kıymetli bir şey. Birinde Marlon Brando var, birinde başka bir işte evlenen çift görüntüsü var. Dolayısıyla bir kullanıcı segmentasyonu nasıl olmalı? Netflix bize çok iyi anlatıyor. Kötü bir örnek, Amazon'da gerçek olan bir örnek. Maalesef bu bomba yapımında kullanılan malzemeler, işte karbon bir şeyleri, demir bilyeler. Amazon fark etmeden algoritma bunu görmüş. Bu arada bir dakikam kaldı, daha hızlanayım. Sonra kaldırmışlar. Bayağı haber olan bir konuydu bu. Çünkü siz demir bilye alıyorsunuz. Belki bir işte bir şey, bir oyunda ya da bir deneyde kullanacaksınız. Bunları da alabilirsin diye size bayağı bomba yapımında kullanılan malzemeleri gösteriyor. O anlamda da teknoloji, her şeyi otomasyona bağlamak çok çok riskli. İki sunum önce hanımefendi söyledi. User Generated Data ve Content çok çok kıymetli. Müşterinizden bilgi alın. Hoş geldin. Beymen'e girin şu anda. Hoş geldin. Kadın mısın, erkek misin? Çok basit. Kadına ayrı search box gösteriyoruz. Erkeğe ayrı search box gösteriyoruz. Hiç soru sormaktan çekinmeyin. Lokasyonun Ankara gözüküyor. Biraz IP'lerimiz kirli, farkındayım. Olsun. Lokasyonun Ankara gözüküyor. Doğru mu? Evet, doğru. Ankara mağazamızdaki sana özel ürünleri gösterelim mi? Ya da çok yakında şurada mağazamız açılıyor. Sana özel bir indirimimiz var, ister misin? Bu mesajların tümü çok çok önemli. Bu da Brezilya'da Puma sitesinde yaptığımız bir örnek. Düşünün, hepsi buradasınız. Forma bakıyorsunuz. Ben Beşiktaşlıyım ama bütün takımlarla da çok güzel ilişkilerim var. Çok koyu Fenerbahçelisiniz ve sarı kırmızıyı görmeye tahammül edemiyorsunuz. Size de yanlışlıkla Galatasaray forması gösteriyor hepsi burada.
Geçmiş olsun. Dolayısıyla biz, hoş geldin, hangi takımlısın? Ben Palmeiraslıyım ya da Boca Juniorsluyum. Bana onun formalarını göster dedirtebiliyoruz. Bir örneğim daha var. Pancho uzun süreli müşterilerimizden biri. Pancho'ya girenler ne alır? Ya erkek çocuk bebek için bir şey alır ya da kız çocuk bebek için alır. Biz iki tane banner yaptık. Kız yazınca kız çocuk bannerları geliyor. Erkek yazınca erkek çocuk bannerları geliyor. Otomatikman segment ettik. Ha, bu demek değildir ki bu an, şu anda bu oturumda, yani o oturumda, bu oturum demeyeyim, oradaki oturumda erkek ürünü olan çocuk erkek ürünü almaya devam edecek. Hayır. Başka birine de alabilir tabii ki. Aydın abi burada. Ellerinden öpüyorum. Fotoğrafçılara da sanatçılara da büyük saygım var. Ama yapay zeka işte nerelere geliyor göstereceğim. Üç hanımefendi de güzel mi? Herkes beğendi mi? Allah sahiplerine bağışlasın mı? Bağışlasın. Bir hanımefendi daha göstereceğim. Bunu beğendiniz mi? Allah sahibine bağışlasın mı? Bağışlamasın çünkü yapay zeka. Az önceki üç hanımefendiden ürettiğimiz bir yapay zeka mankeni bu. Şimdi ufak ufak dekupe ürünleri mankenin üstüne giydirdiğimiz, mankenin birkaç fotoğrafını alıp onlardan birkaç video ürettiğimiz, hatta burada bir örneğimiz var. Soldaki fotoğraf, tabii tek fotoğraf değil. Hala iyi fotoğrafın çok çok önemli olduğunu söylemem lazım. Aydın abi de burada, yoksa kulağımı çeker. Ama bu tool'u alıp, yani yapay zeka ve yapay zeka ile video üreten bir tool'dan bahsediyorum. Bunu alıp Aydın abilere ya da bir fotoğrafçınıza, stüdyonuza teslim ettiğinizde sağdaki kutuya tıklayabiliriz arkadaşlar. Ya da ben tıklayayım. Evet. En az 3-4 tane fotoğraf olduğunda tabii ki eksikler oluyor ufak ufak. Ama yapay zeka ile bu tarz videoları üretebiliyoruz. Bir tane daha örnek göstereyim. Gösteremedim. Bir geri geleyim. Siz tıklayacaksınız galiba arkadaşlar. Doğru mu? Tıklayamadık. Bir daha geri geleyim. Size bıraktım. Çok vakit almayalım, tamam. Sunumu isteyenlerle paylaşabilirim. LinkedIn'den bana yazın lütfen. Direkt aynısını burada olduğu gibi paylaşabilirim. Son iki slaytım. Zorlamayalım, tamam. Biz şuraya gideceğini ufak ufak düşünüyoruz. Yakında fotoğrafını Hüseyin hepsi burada yükleyecek ve tool diyecek ki Hüseyin bu kıyafeti üstünde görmek ister misin? Benim fotoğrafımı daha önce yüklediğim için bir yapay zeka tool'u bizim üzerimizde gösterecek. Ben gardırobumun fotoğrafını çekeceğim. Diyeceğim ki benim 10 tane takım elbisem var. Tam bir takım elbiseyi alacakken ya senin bundan var, başka rengi alsana diyecek yapay zeka. Dolayısıyla ana işimiz çok bitmeyecek ama birçok angarya işimiz, yani işte yine Aydın abiden örnek vereyim. Aydın abi 500 kare fotoğraf çekeceğine 100 kare fotoğraf çekecek.
Sonra bunlar çok daha nitelikli fotoğraflar olacak, çok daha fazla vakit ayıracak ve birim fiyatları da yüksek olacak bu arada. Bununla beraber de yeni fotoğrafların, videoların aslında çıkacağını düşünüyoruz. Bizimle alışveriş arkadaşıymışız gibi, aslında asistan gibi yapay zekanın bize destek olacağını düşünüyoruz. Artırılmış gerçekliğin ve sanal gerçekliğin çok daha fazla kullanacağını düşünüyoruz. Özellikle mobilya sektöründe zaten çok örnekler var, kullanılmaya başlandı. Ve kimse bahsetmedi, sürdürülebilir e-ticaret çok çok kıymetli. Ben birçok araştırmam özellikle işin sürdürülebilirlik tarafında. Yani yarın öbür gün biz sana bu ürünü yollarken işte geriye dönüştürülmüş malzemeyle sana bu kutuyu yolluyoruz ve bu ürün şu kadar geri dönüştürülmüş üründen üretildi ve sana da elektrikli araçla götürüyoruz ey Hüseyin. Ve bunun da bedeli şu kadar daha uygun ya da pahalı, hiç fark etmez. Bu aradaki farkı da senin adına işte Deniz Temiz Derneği'ne bağışlıyoruz diyen, doğayı da aslında daha fazla önemseyen markalar öne çıkacak. Ve kişiye özel olmak değil, ana özel, real time dediğimiz gerçek zamanlı uygulamalar çok çok öne çıkacak. Ve teşekkür ederim. Birkaç dakika açtık, kusura bakmayın. Teşekkür ederim. Sunucumuz da dünden beri çok yoruldu. Ona da ben bir alkış alabilir miyim sizlerden?
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Çok naziksiniz.
Teşekkürler, sağ olun.
Sayın Hüseyin Öğüt'e değerli bilgilerini bizlerle paylaştığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz.